Takım yine tek tarafa gidiyorsunuz takım. Ben burayı tutarım kardeşim. İster gelin ister gelmeyin. Tiger'ım la ben. Allah cezasını vermesin. Yok yok ben burayı <laughs> tut- tutamam lan. Duyan gelmiş buraya. Kaç geri kaç. Ahandan ani yedik. Dur vurma. Oğlum, dur diyorum vurma diyorum. Sen ne oldu Tiger? Hı? Adam mı varmış o tarafta? Şunları seçelim de. Allah Allah. Dayak yedik. Duramadım. Ne oldu siyah prens? Ha? Ne oldu? Arkamızdan gelmesinler. <laughs> Şimdi... <laughs> Boşa sıktı. O ne lan, Smasher gelmiş. Takım destek lazım bak buraya. Sağ tarafa çıkıyor. Aa, duvara vurdum. Devam et kardeşim, bekleme yapma.
O ne lan öyle? Adam oraya pusmuş. Bölüm sonu canavarı gibi yatmış oraya ya. Sen kaçıyor musun? Al. <laughs> Şlaps diye ensesine vurduk. <laughs> Yalnız buradan arkadan biri çıkarsa beni çok güzel vurur. Ben şuradan aradan kaçacağım. Ne oldu lan orada öyle? Oo. Bu yaşıyor mu? Yok. Yalnız bak öleceğim. Mermi yemeyin öleceğim diyecektim, öldük. Ya şu durumda çok bir işime yaramazlar gibi duruyor ya. Mermimi güçlendiremedim ki ben. Zehirli atış, hız. Oo, beş yüz yetmiş dokuz. Güçlüymüş. Tiger zaten güçlü de bu bölümde özellikler alıp güçlendirmemiz gerekiyor kendimizi. Dokunma. Çok iyi. Aman diyeyim. Seri doldurması var. Kaçtı. Ne yapıyorsun lan? Cehennemden çıktım geldim. Ben öleceğim. Hop bas bas bas. Olmadı ya. Bu takımdan bir cacık olmaz. Ben çıkıyorum ya. Çık garaja. Diyecektim, dur bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Yok. Ee, beşe üç kaybederler.
Ben çok fazla ileriye çıkmayacağım. Siz çıkın öne. Bunların Allah'ım çıldıracağım yine ya. Bunlar tek taraflı saldırmaya başlamış yine ya. Nefret ediyorum şu tek taraflı saldırılardan. Ha, çok pis kulağım çınlıyor şu an. Dur la dur. Dur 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 dur. Duymuyorum şu an bir şey. Ben bir geri kaçacağım. Dedikodumu yapmayın. Şu an savaştayız bak. Aha boşa salladım.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Sekti. Zırhını delemedik. Fena vurduk.
Bak ya. Ben, ben senden daha önce ateş ettim kardeşim. Olmaz, kabul etmiyorum. O kill benim. Aha. <laughs> Topu yiyeceğiz şimdi arkamızdan.
Zırhlarını delip geçti. Fena vurduk.
Bitir bitir bitir. Yine kondum bedavaya. Lan gitme lan beni.
Atışımız sekti.
Ha, tutturamadım. Ya Tiger. Toprağa vurup durma lan.
Bu aracın işi bitti.
Sinirlendim şu an bak.
Çeyrek porsiyon var. Ben buna saldırırım. <laughs> Bak bir de kendine buff almış. Yedim lan seni. Şimdi yedim seni hergele. Ne haber lan? Ha? Sen oyun mu oynuyorsun? <laughs> Tutmayın küçük enişteyi. <laughs> Gel gel, nereye kaçıyorsun?
Zırhlarını delip geçti. İsabet.
Yani çarptın, ne anladın? Sen ne anladın çarptın, ne anladın?
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Deldik.
Her yerde bir at buluyorum ya.
Takladık onu. Zırhlarını delip geçti. İsabet. Güzel atış. Paletlerden biri hasarlı. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
<laughs>
Sekti.
Çık önümden, çık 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 çık. Sür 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 sür. Saldır saldır saldır.
Zırhını delemedik. Fena vurduk. Motor hasar aldı. Yavaşladık.
Duvarı örmüşler buraya. O çeyrek porsiyon.
Takladık. İşimiz bitti. Terk edin.
Kurt saldırısı, zehirli saldırı altıncı his. Al hepsini al, zaten son turumuzmuş. Hiç kilim yok bak benim burada ya. altı beş. beş beş. Kaybedeceğiz gibi ya.
Deldik. Düşman zırhı hasar gördü.
Ah be.
Hareketsiz kaldık.
Ben kaçar.
Bu delmedi. Çizik bile atamadık. İşi bitti. Bize yeni hedef bul. Zırhlarını delip geçti. Kritik isabet.
Oh be. Az kalsın ölerek bitirecektik. Şu Tiger'a bak ya. sekiz seviye tankların arasında altı bin hasar verip zirvedeyiz.